Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben bir kardeşimle karar verdim. Kardeşimle birlikte ailemizi eski ailemiz yapmak istiyoruz arkadaşlar. Sizin isteğinizle de eski ailemizi yapmak istiyoruz. Ve arkadaşlar bence eski ailemizi çok özledik. O yüzden öyle yapacağız. Evet arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte, kamera şurada bu arada. Hiç zannetmeyin. Kızım tutar mısın? Tutayım anne. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar ormanlık bir alanda beraber mangal bir şey gibi bir şey yapacağız. Değil mi kızım?
Anne ama ben çok acıktım.
İşte orada yapacağız. Kızım geri olmak istedi, küçülmek istedi. Anne dedi ben büyümek değil küçülmek istiyorum dedi. Onunla birazcık kızımızı büyüttük. Evet artık gidelim. Değil mi? Kızım sen kardeşine çantayı hazırla.
Anne ilk öncelik telefon.
Nasıl yani? Bir dakika ayağa kalk kızım.
Telefon lazım bize. Tamam anne telefon lazım. Ay, anne acıdı popişim.
<laughs> Ay kızım ya. Niye acıdı? Gel bakalım. Otur otur sen.
Hadi ilk önce telefon koyalım.
Tamam. Telefon burada.
Bu değil.
Ay ben lenslerimi çıkartmayı unutmuşum.
Bir şey olmaz.
Neyse bir şey olmaz.
Bu değil anne.
Hangi telefon?
Diğeri.
Başka telefon. He. Siz de oynarsınız da gerçi internet çekmeyecek kızım.
Ben internetini nasıl bağlayacağımı biliyorum. O kruvasan.
Aa, kızım ye. Kruvasan değil kızım o.
Ne?
Yiyecek.
Anne ben orada kitap okuyacağım.
Kitap okumak yasak. <laughs> Kızım sen okumayı bilmiyorsun.
Anne. Açın A, B, C, Ç, D, E, F, G, yumuşak, G, H, I, J, K, L, M, N, E, E, O, Ö, P, R, S, Ş, T, U, Ü, V, Y, Z, E.
Tamam kızım tamam sus. Tamam. Bakıyorum sana.
İşte alfabemiz, alfabemizde 29 harf vardır.
Kızım tamam ama sen bunları sadece biliyorsun, okumayı bilmiyorsun.
Okumayacağım ama ben.
Şimdi ben dışarıya böyle çıkamam. Hava çünkü karlı ve soğuk. O yüzden benim böyle giyeceğim vallahi üzgünüm.
Ona giyme. Ona giyme.
Giyeceğim.
Ayakkabı.
Burada.
Anne.
Hı.
Onu ben taksam olmuyor mu?
Hayır kızım, haksızlık olduğu için takamayız. Hem zaten ben pembe değilim.
Sen videonun dışında demedin mi? Bir tane kardeşim, bir kardeşim. Bir tane kardeşim, bir kardeşim.
Ya! Videonun dışında değil o. Anladın mı? Heh, bak böyle oldu. Bak şimdi sarılı turunculu oldum. Şimdi.
Ay dur. Anne şunu takmadım.
Ya kızım o saçma oluyor. Alakası yok. Kamerayı ben tutuyorum. Bekle sizi çekeyim. Ya kızım hayır dedim. Bir dakika.
<laughs> Arkadaşlara bir dans yapacağım.
Çekiyorum kızım. Kızım yeter, bu kadar sese kaldıramıyorum. Şimdi.
Nasıl yani, sesimi mi beğenmedin?
Alakası yok ve çok saçmalıyorsun. Ya bir de üstüme geliyorsun. Küstün bana, biliyorum. Yavaşça da koyuyorum. Telefonu koyacağım. Hadi aşağı iniyoruz.
Oh, no, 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 no. İçine girdim.
Hayır, içine girmedin, geç. Hadi bakalım. Küçük bir yumurcak gibisiniz. Ay.
Yumurcak kız anne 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 ya. Ben kalkacağım.
Hayır kızım, kalkmak yasak.
Vay anne öyle.
Ağzı çok çirkin oluyor kalkınca.
Olsun ya.
Ben senden. Evet, geldik. Anne, sen beni seviyor musun? Seviyorum.
Peki en çok kimi seviyorsun? Dur ben yere oturmak istiyorum.
Ne?
Bir dur. Geç şöyle.
İlkan.
Arkadaşlar bak, sizin de anneleriniz vardır. Diyorlarsınız ki şöyle kızımı ben daha çok seviyorum. Ya böyle bir şey yok. Ben kızlarımın yanında ayrımcılık yapamam.
Söyle, söyle, söyle. Anne. Kardeşim tut onu.
Anne.
Söyle, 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 söyle.
Anne. Eğer bir daha böyle yaramazlık yaparsanız sizi getirmeyeceğim.
Söyle, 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 söyle.
Orada sipariş veririm. Hadi gidiyoruz.
Söyle, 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 söyle.
Arkadaşlar siz seçin ya. Arin mi? Yoksa kızım? Kızım ne kızım? Şöyle anne, adımı unuttuysan çok yiyeyim. Kızım adını unutmadım. Arkadaşlar tahmin etsin ben. Hayır. Arkadaşlar ben adımı söyleyeyim. Benim adım Melek. Benim adım da Rojda. <gasps> Hadi Arin geç.
Ayım mı? Anne!
Senin adın Arin değil mi kızım?
Öyle söyleme ama.
Ne diyeyim?
Kızım ne?
Ya adını kızım zannediyor. Sen görürsün peki.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk. Arkadaşlar beni tanımışsınızdır.
Hadi en son ben sana bayılacağım anne. Püh sana püh.
Ya niye öyle diyorsun? Sen kötüsün bir kere.
Sen kötüsün kardeşim.
Ya bir dur ya, Kayla oynuyorum.
Anne. Ben buraya yapmayacağım. Hadi kardeşim gel kıza.
Gelemiyorum.
<laughs>
Ya düştüm. Kızım bir kere biz ona bilmiyoruz.
Ben gidiyorum ama. Şimdi ben. Şimdi ben.
Ya kızım niye uçtun?
Anne çantayı unuttun. Neyse ben alayım.
Gideceğimiz yer. Bir saat sonra. Of ya. Tamam be. Hayvana vurdum diye. Şimdi böyle yapamazsın. Hayvana vuramazsın, tamam mı? Ya kızım boş ver. Pislik. Geri zekalı. Şuna bak ya. Hayvanlara şiddet uyguluyorlar resmen. Deliler ya.
Evet, hayvanlara şiddet uyguluyoruz. Sana da. Gidiyorum ya. Hayvanlara şiddet uygulamamalılar. Arkadaşlar siz de söyleyin. Ay kızım.
Anne çantayı unuttunuz.
Ya kızım. <laughs> Şimdi alanımızı seçelim.
Burası.
Yay.
Aa, hayır. Hayır. Ben çömüğe giyemem. Yıkanmam gerek. Anne! Anne yılan var.
Nerede kızım?
Yılan var.
Allah. Kızım.
Anne, anne, anne.
Bir dakika. Şimdi öpeyim ben seni. Seni de öpeyim. Şimdi. Allah Ekber. Kızım. Üçten kaçın.
Ben kaçtım bile.
Ay bu ne ya? Allahu Ekber. Lan kızım sen de gel. Ya bu ne ya? Yılanları da sevmiyorlar. Gelin bütün hayvanlar. Cu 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 cu.
Rose baba. Rose bebe.
Bu ne ya? Çıs. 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 Birbirinize oyun oynayın siz. Kuşçuk gelsin. Arkadaşlar şu an kaçmam lazım. Neyse boş ver. More more. Allah!
Anne gel hadi.
Kızım gelemiyorum. Çut çut çut. Çut çut çut. Allah! Bunu da takayım bari. No no. Kızım geldim. Şimdi oturun. Otur kızım. Şimdi ben bu ortamı ayarlayacağım. Öncelikle gitarı şuraya koyalım. Kafama bu çiçeği takayım, bir şey olmaz. Güzel durdu. Arkadaşlar şimdi biz kamerayı buraya koyduk bu arada. Akşam olacağı için feneri alalım. Ben bir şeye bakar mıyım? Gözükmüyor. Maalesef ki bakmayacağım. Oha çok güzel. Çilek var. Aşağıdan çilek yeriz. Şimdi kızım ben malzeme toplamaya gidiyorum. Allah. Düştüm. Ben burada kaçayım ya. Merhaba. Anam. Bak. Bu benim halamın kızının çocuğunun ablasının ablası. Mona Lisa Lakun.
Herhalde sen birazcık... Lan ben kaçayım. Akşam olur. Ama sen de bir şeyden anlamıyorsun ha. Bu ne ya? Bunlar ne? Oha, ışıklar çok güzel. Bakayım. Mantarlı ışık yapmışlar. Burası niye açılmıyor Allah Allah. Şuradan geç. Akşam oldu ya. Kızım bu oyuncakla oynayacak mısın kaydım. Anne aloy. Hı hı. Şimdi senin buradan gitmen lazım koş kardeşik. Ya, gittim. Sen kişiye kaydım. Ya sabır. Ya şimdi kızım ben topladım da. Vay. Ay. Sen niye bana attın ya? Gel kızım sen. Sana bir tane oyuncak veriyorum. <coughs> Kızım sen de böyle yap.
Anne ben hasta oldum.
Tamam kızım. <laughs> Benim gerçek yüzümü bilmiyorlar. Şimdi onlara gerçek yüzümü göstereceğim. Şimdi bunları bırakmanın zamanı geldi. Şunu tak. Artık çok iyi olacak. Şimdi ben bunu da takayım. Bunu da bunu mu taksam acaba? Bu daha güzelmiş ya. Şimdi bunları alalım. Şimdi bunlara iyiymiş gibi gözükeceğim. Sonra kötü kalpli alacağım. Anam bu ne ya? Böğürtlenleri de alalım. Saf trikler. Hiçbir şeyden haberleri yok. Merhaba, bunlar sizin olabilir. Aa, teşekkürler. Rica ederim. Bak şurada da bu var. Alırsınız. Aa, ne kadar ince.
Anne, anne bu işte bir iş olmasın.
Evet, aslında kadın yılanlarla konuşuyordu ve çok korkunçtu. Anam, anne! Anne!
Ben sana vuracağım kardeşim. Bokuş bokuş. Abi dur. Bokuş bok. Ya!
Anne, korkudan yardım ettim.
Ne yapıyorsunuz siz? Anne burada fener var.
Önümü göremediğim için yaptım. Şimdi kızım, şunları bir açalım. Biz yemek yiyeceğiz. Maalesef ki az bir şeyimiz var.
Olsun anne.
Bu meyveleri size koyayım. Siz yiyin, ben yemeyeceğim.
Anne sen de ye.
Evet anne, hepsinden 3 tane var.
Evet, hatta bize... Anne aşağıda çilek var.
Tamam, çilekleri de alalım.
Şimdi ama bir sürü yemeğimiz oldu.
Bu yemek değil kızım, meyve. O yüzden meyveleri... Anam aşağı düştü. Meyveleri buraya koyalım. Şimdi ben yemek sipariş edeceğim.
Anne, anne dur. Merhaba. Ay.
Kurtardın beni.
<laughs> Gel buraya sen. Soğuk düş.
Ben burada koyayım. Burası benim için iyi.
Tamam.
Kıvamda yapayım.
Anne aşağıya kamera düşmüş, haberin yok.
Ana vallahi da düşmüş ha. Şimdi aa, teşekkürler. Bu bardakları ellemeyeceğiz. Tabağa alabiliriz. Bu da senin olsun. Şaya. Şimdi ben yemek sipariş edeceğim kızım. Bekle.
Telefon oradaydı anne. Anne ne oluyor?
Kızım bir bekler misin sen?
Ay,
Ben burada duyacağım.
kardeşim keşke ben de senin yanında olsam.
Olacağım mı?
Ama burada bu var.
Bu meyveler burada dursun.
Olmaz. Kardeşim koy oraya, ben geleceğim. Kay biraz da ben geleyim. Hayır, oraya oturmayacaksın.
Ama ben gelemiyorum ki.
Sen otur.
Bir dakika kızım, bir dakika.
Sen otur, hayır.
Ya bir kızım bir dur. Bir şey bakıyorum. Aha. Tamam. Şimdi şöyle yapıyoruz. Kızım sen burada oturuyorsun, kardeşim burada oturuyor. Ben oturmayacağım çünkü ben yemek sipariş edeceğim. Şunlar da kalsın. Fener burada dursun.
Sen orada durmayacak anne. Kameranın yanında duracak şöyle. Şöyle. Heh.
Tamam. Bu tabak da burada dursun. Şimdi ben arıyorum. Tamam mı?
Tamam.
Aa, kitap istiyordum.
Aa.
Kitabı.
Heh. Şimdi sana A, B, C'yi öğreteceğim kardeşim.
Aa, yeter.
A,
Aa, ben merhaba, bir şey alabilir miyim?
B,
Ben bir şey alabilir miyim? C.
Ç,
D. Şöyle.
E,
F.
G,
Yumuşak G.
H,
I.
I,
J.
K, M,
L. L.
O.
O.
E, E, Ö diyeceksin.
Tamam. A.
P.
P.
E, E, R, R.
H, R.
S.
S.
S, S.
Ş.
S.
U.
Ü.
V.
Y.
Z.
Şimdi tek sen söyle.
A, B, C, Ç, D, E, F, G, O, P, R, S, Ş, T, U, Ü, V, Y, Z.
E, E, yanlış.
Nasıl ya?
Anne.
Evet. Kim Madagaskar ister?
Ben.
Yum yum yum.
Ama hayır ben ya.
Ya kızım merak etmeyin, ben de yiyeceğim. Şimdi
Şuradan bakamadım ya, bir tane yiyeyim.
kızım sana bir elma. Armut da alsın.
Anne.
He.
Oy.
Kızım ben çok açım, hepsini bitiririm ama. Tamam bekle. Biraz ben yiyeyim. Sana vereyim. Sana vereyim. Sana vereyim. Bana vereyim. Sana vereyim.
Anne ben çilekten yedim.
Nasıl? Bana yalan mı söyledin?
Yok anne buradaydı. Daha yeni yedim.
Tamam, domates isteyen var mı? Yok anne. Tamam ben yerim. Şimdi ben size yemek yapacağım. Şimdi ekmeği alıyorum birazcık.
Sıkıntı olmaz.
Ne dedin ya?
Sıkıntı olmaz.
Sıkıntı olmaz mı? Sıkıntı olmaz demek istedim. Sesim birazcık bozuldu da hasta olduğum için.
Anne telefon. Aa bakın ne yapacağım. Size söyleyeceğim anne.
Du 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 zupa ansika barape ama senin demele ama senin demele barape. Ye şunu. Ama demele ama senin de rappa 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 la ba bo da ba rappa Ba ba ama senin demelen, ama senin meyey, ama senin ba ba ya ba ya ba ya ba ya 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 çuba ansiga ba da de, ama senin demele, ama senin ba ba ra ba ra ba ra ba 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 ra ba ra ba Rabbim ba ba ra ba ra ba, ama senin demelen, ama senin demelen. Aferin kızım, çok güzel söylediniz. Buradan bir alkış bekliyoruz arkadaşlar, değil mi? Kızım saat geç oldu. Artık toplanmamız lazım.
Nasıl yani? Ben ama sandalyosu burada bırakamam. Onlar arkadaş olduk.
Marshmallow yemek isteyen var mı?
Pembe. Pembe seviyorum anne ben.
Pembe ha.
Beyaz versene anne, beyaz. Beyaz. Heh, tamam. Anne yetişme bana. Ay salyangoz.
Hayır, o yiyemez çünkü o da zararlı. Evet kızım. Maalesef ki Fener'le gideceğiz. Hadi şimdi beni takip edin. Kızım sen çantayı taşı.
Anne ben çantayı taşımıyorum. Ben düşüyorum yolda.
Şimdi kızım bak ben de düşüyorum ama. Ben de marshmallow'u tutacağım.
Marshmallow bizim değil.
Ama bir şey olmaz. Bebeği tutayım.
Tamam.
Ya gerçi bebeği de tutmaya bizim değil. Ay ya. Aa, biz düşmüyoruz. Aa, benim ayağım ince olduğu için. O biz o zaman gideyiz. Kardeşim geç. Çıs. Teşekkürler kardeşim. Cız. Ya kızım açın ya. Vuy.
Ben kaymayacağım, ben kaymayacağım.
Atladın ya, aferin. <laughs> Ha. Çıs. Aa!
Ya, ya, ya.
Aa.
Al sana.
Sen bana mı vurdun?
Al sana, al, al.
Sen gel buraya. Ah! Şu çantanı alayım.
Hayır, alamazsın.
Ya kafamda gezinmeyin be. Ya!
Aç.
Yeter be.
Ha?
Ulan yeter lan. Yeter!
Kızım senin saçını başını yolayım.
Lan yeter lan yeter, tamam yeter lan.
Sus! Allah! Ama sen de
Kardeşim yavaş.
Ya!
Kızım ne oldu lan? Oysa ki ben yılanla sohbet ediyordum.
Saçımı başını yolarım kızım.
O zaman ben. Allahu Ekber. Allah. O zaman kızım benden de bir şey gelsin. Hı?
Anne kız öldü.
Ah.
Anne kız öldü öldü.
Bir daha gelmeyeceğim lan buraya.
Anne kızı öldü.
Ölmedim lan gerizekalı.
Sen çocuk başını ölelim. Anne.
Ana. El Fatiha. Gerizekalı.
Anne üstüm çamur oldu. Ağzıma çamur güzel.
Gel. Gel.
Anne o limonata anne.
Bir şey olmaz kızım. Şimdi bir daha böyle bir şey yapamayız. Bir daha kampa gelmiyoruz lan. Karar verdim. Sen kızım. Söyle. Hadi uyudu bakalım. Arkadaşlar resimde de görüyorsunuz uyudu. Video bitmiştir arkadaşlar. Kanalımıza like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bay bay. Böyle serilerin devam etmesini istiyorsanız like atıp abone olun. Videoların nasıl olmasını istiyorsanız like atıp abone olun. Şimdilik görüşürüz.